Gençler, gençler yeniden selamlar. Son kısımdayız şimdi, idare hukukundayız. Hemen idare hukukuyla çalışmalarımızı da yapalım ve tamamlayalım. Arkadaşlar idare hukukunda belki Hokaya mı? Bir Hokaya'yı gördüm. Hokaya gel. Hokaya'yı tanımıyorsunuz siz. Hemen geliyor zaten burada direkt. Hokaya hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Hoca Kafası Yayınları'nın maskotu farklı alanlarda K P S S'ye çok dahil olmuyor ama size de bir tanıştırayım dedim görünce. İnanılmaz eğlenceli bir kişiliktir. Biraz şişman çöküyor, az diyorum, ellere kavuşmuyor. Bak gel sarılalım desem. Sarıl. Bakayım sarılabilirim. Gel bakayım. Buna toz vurulur ha. <laughs> Böyle de eğlenceli bir kişilik. Hokaya hayat nasıl gidiyor?
Hayat sevince güzel. Lay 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 lay. Öyle bir şey hocam, güzel.
Hayat sevince güzel diyor. Ben de sana katılıyorum. Hokaya sınava az kaldı. Hazır mısın?
Hocam sınav bitmedi mi ya?
Sınav bitmedi. Sınav, o sınav iptal oldu Hokaya'cığım. Yeniden sınav var. Bu kadar da hazır olduğunu görüyoruz sınava Hokaya'nın yani. Neyse buradan herkese duyuralım. Sınava az kaldı. Öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese başarılar diliyorum. Ee, Rabbim gönlünüze göre versin inşallah.
Ay çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye. Yine gel. Oynuyor oynuyor gidiyor vallahi. Ah. Evet şimdi idareyle başlıyoruz. Tamam bakalım. İdarenin varoluş amacı nedir? Arkadaşlar idare hukukunun temel amacı ne sağlamaktır? Kamu yararı sağlamak. İdare hukukundan doğan uyuşmazlıklar hangi yargıda çözümlenir? Hangi yargıda çözümlenir? İdari yargıda, adı üstünde zaten. İdarenin doğrudan kamuya yönelik olmayan tek faaliyeti nedir? Hani idarenin milli güvenliği sağlamak, kolluk faaliyetleri, planlama faaliyetleri, özendirme ve teşvik faaliyetleri, öz yönetim faaliyeti gibi Türkiye Cumhuriyeti İdaresi'nin görevleri vardı ya. Bunların içinde iç düzen ya da öz yönetim faaliyeti dediğimiz faaliyetler idarenin doğrudan kamuya yönelik olmayan tek faaliyetiydi. İdarenin personeline yönelik olan faaliyetleriydi. Tamam. Hemen devam ediyoruz. dört. Hokaya sen çıkabilirsin, ben rahatsız olmam diye. <laughs> Görüşürüz, bay bay. <laughs> Büyük ya sığmıyor bir yere. Az ye biraz. Kamu hizmetinin özellikleri nelerdir? Bakın. Arkadaşlar idarenin görevlerinden bir tanesi de kamu hizmeti sunmakta. Eğitim, sağlık, ulaşım gibi. Bu hizmetin özellikleri nelerdir? Bir kere diyor kamu hizmeti sürekli olması gerekir. Nesnel, tarafsız, ayrım yapmayacak. Bedelsiz ve günün değişen koşullarına kendisini uyarlamaları. Dört tane özelliği vardı. İdarenin e, kamu düzeni sağlamak amacıyla giriştiği faaliyetlere kolluk faaliyetleri denir. Peki kamuda düzen olması için ne gerekir? Sınav sorusuydu bu. Kamu düzeni öğeleri nelerdir? Güvenlik, esenlik ve dirlik, genel ahlak ve genel sağlık kamu düzeninin öğeleriydi. Çıkmış sınav sorusunda cevap genel inançtı. Genel inanç kamu düzeni öğeleri arasında yer almaz.
İdarenin kuruluş, teşkilatlanma, görev, yetki ve sorumlulukların belirlenmesi ne ile düzenlenir arkadaşlar? Tabii ki kanunla düzenlenir. Üstün ve ayrıcalıklı yetkilerle donatılmış malları ve gelirleri ve personeli ayrı bir statüye tabi tutulmuş olan kamu tüzel kişilikleri ne ile kurulur? Arkadaşlar kamu tüzel kişiliği kanunla ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur. Kamu hizmetlerinin yerine getirilmesinde karar almak, uygulamak yetkisinin merkezi idare teşkilatı dışında merkezden bağımsız bir tüzel kişiliği olan idarelere verilmesine ne ad verilir? Türkiye Cumhuriyeti İdare Teşkilat yapısı vardı ya, merkez teşkilat, taşra teşkilat vardı. Bu tarafta, şey, özür dilerim, merkez yönetim ve yerinden yönetimler vardı. İşte yerinden yönetim dediğimiz yapının diğer adı da ademi merkeziyet olarak geçer arkadaşlar. Merkezdeki kuruluşların merkezden uzakta bulunan bir örgüte belli işlevleri yerine getirmelerine yetecek bir ya da daha çok yetkiye kendi adlarına kullanmak üzere devretmesine ne ad verilir? Yetki genişliği. Yetki genişliği yalnızca illerde valiye ait olan bir şeydir. Kamu tüzel kişiliği kanunla ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur dedik değil mi arkadaşlar? Kamu tüzel kişiliği anayasadan alan bazı yapılar var ve önemlidir. Bak şimdi bunu derste de şöyle vermiştim. Yukarıdan aşağıya dedim ki size TÜBİTAK. Yukarıdan aşağı yazın. Şimdi doldurun. T R T, üniversite, belediye, il özel idaresi, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları yani barolar, odalar, birlikler gibi, Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu ve köy arkadaşlar. Şuraya köy, bak köy kalmış burada. Köy de var, köy de yazın. Köy, kamu hukuku tüzel kişilikleri olarak karşımıza ne yapıyor bizim? Çıkıyor, bilginiz olsun. Hemen devam. Anayasamıza göre idare kuruluş ve görevleriyle bir bütündür. Bu bütünlüğünün sağlanması hangi araçlarla gerçekleşir? İdarenin bütünlüğünü sağlayan iki ilke vardı. Biri neydi? Hiyerarşi, diğeri idari vesayet. İdari makam ve görevlerin ast üst ilişkisiyle aşağıdan yukarı bağlanmasına ne denir? Hiyerarşi denir arkadaşlar. Şimdi bak teşkilat tablosu vardı ya. Devlet tüzel kişi içinde bir denetim varsa bu neydi? Hiyerarşi. Merkezden yönetim yerinden yönetimleri neyle denetliyordu? İdari vesayetle. Vali ile kaymakam arasında ne var? Ast üst değil mi? Bak şurada il vardı. Mesela il, ilçe, ilde vali, ilçede kaymakam. Ast üst, vali kaymakam arasında ne ilişkisi vardır? Hiyerarşi ilişkisi vardır. Adalet Bakanlığı ile Türkiye Barolar Birliği arasında, Türkiye Barolar Birliği ile İzmir Barosu, Barosu arasında ne vardır? Arkadaşlar şimdi bakın. Adalet Bakanlığı Başkent Teşkilatı'nda, Barolar Birliği hizmet yerinden yönetimlerde ve kamu tüzel kişiliği var. O zaman bunların arasında ne var? İdari vesayet. Biri devlet tüzel kişisi, diğerine <coughs> kamu tüzel kişisi olduğu için idari vesayet var.
Hoppa. Türkiye Barolar Birliği'nin kamu tüzel kişiliği var mı? Var. Baroların var mıydı? Var. O zaman şöyle aslında şifre bak. Devlet tüzel kişisi, devlet tüzel kişisi diyorsa bu neydi? Hiyerarşiydi. Hiyerarşi. Devlet tüzel kişisi, kamu tüzel kişisi diyorsa idari vesayet. Kamu tüzel kişisi başka bir kamu tüzel kişisini denetliyorsa bu da yine ne oldu arkadaşlar? İdari vesayet. Tamam mı? Devam. Kamu düzeni ve idarenin bütünlüğünü sağlamak için kamu, için kamu yararı amacıyla yerinden yönetim idarelerinin işlemlerinin denetlenme yetkisine ne ad verilir? Ne dedim? Yerinden yönetimler neyle denetleniyordu? İdari vesayetle. Verilen ilke anayasada hangi başlıkta yer alır? Sınav sorusuydu aynı zamanda. Kamu hizmetlerinde herhangi bir sıfat ve suretle çalışmakta olan kimse üstünden aldığı emri, yönetmelik, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, kanun veya anayasa hükümlerine aykırı görürse yerine getirmez ve bu aykırılığı o emri verene bildirir. Ancak üst emri emrinde ısrar eder ve bu emri yazıyla yenilerse emri yerine getirir. Bu halde emri yerine getiren sorumlu tutulamaz. Buna ne diyorduk biz arkadaşlar? Kanunsuz emir. Dersimizde de üstünde çok durmuştuk zaten. YÖK ile üniversite arasında ne ilişkisi vardır? Bak şimdi YÖK bir kamu tüzel kişisi, üniversite de bir kamu tüzel kişisi. O zaman aralarında ne var? İdari vesayet. Üniversite bir kamu tüzel kişisi ama fakültelerin kamu tüzel kişiliği yok üniversite bünyesinde. Ast üst ilişkisi gibi düşüneceğim için hiyerarşi ilişkisi vardır aralarında. Cumhurbaşkanlığına bağlı olan yapılar arasında kamu tüzel kişiliğine sahip olan yapı nedir? Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığına bağlı olan yapılar arasında Savunma Sanayi Başkanlığı'nın kamu tüzel kişiliği vardır. MİT Başkanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı nereye bağlı çalışır diye soruyor. Nereye bağlı arkadaşlar? Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. Tamam. MİT Başkanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı Cumhurbaşkanlığına bağlı çalışır. İl idaresinin en üst hiyerarşik amiri ve memuru olan vali kim tarafından atanır? Valiyi kim atıyor? Cumhurbaşkanı. Bak vali Cumhurbaşkanı kararıyla atanıyordu. İstisnai memurdu. Kaymakam güvenceli meslek memuruydu. Cumhurbaşkanının onayıyla atanıyordu. Yetki genişliği sadece kimdeydi? Valideydi. İlde Cumhurbaşkanı temsilcisi ve yürütme organı kimdir? Validir. İlçe idaresi üç bölümden oluşur. Bu bölümler nelerdir? İlçede kim var? Kaymakam, ilçe idare kurulu, ilçe idare şube başkanları. İlin bölümleri deseydi o zaman ne diyecektim? Vali, İl İdare Kurulu, İl İdare Şube Başkanları. Mantık aynı, il ve ilçe değişikliği yapılıyor sadece. Yerel yerinden yönetim birimleri nerelerdir? Kim anla arkadaşlar? İl Özel İdaresi, belediye ve köy idaresi bizim yerel yerinden yönetim yani mahalli idare dediğimiz yapılardır. Büyükşehir belediyeleri de vardır elbette. Ve bunlar kamu tüzel kişiliklerini nereden almışlardır? Anayasadan almışlardır.
Merkezi yönetimin yerinden yönetimler üzerindeki denetleme aracı nedir? Merkezin yerinden yönetimler üzerindeki denetleme aracı idari vesayet. Peki merkezin taşra üzerindeki denetleme aracı deseydi o zaman ne diyecektiniz? Hiyerarşi. Ama yine başladı. Berk bu niye böyle oluyor? Ne yapayım şimdi?
Hocam yine bir tık yapın ortaya.
Tık yaptım.
Mouse'a geçin.
Mouse'a geçtim, tık yaptım. Bitti.
Aynen. Görünümden şöyle.
Görünümden öğreniyorum. Neyse ders bitiyor, ben öğreniyorum. Neyse seneye lazım olur. De bu benim parmaklarımı mı sevmiyor anlayamadım ya. Bu görünüm
Evet. Ha.
olmadı.
Ortadakini de kapatın hocam. Ortayı. Aynen.
Oldu. Buradayız değil mi? Evet. yirmi dokuz otuzuncu sorudayız. Yok. Belediye başkanı. Heh, burayı çözdük, şimdi yirmi altı ile devam ediyoruz. Belediye idaresinin yürütme organı ve temsilcisi kimdir? Arkadaşlar belediye idaresinin yürütme organı ve temsilcisi belediye başkanıdır. Belediye idaresinin en üst karar organı belediye meclisidir değil mi? Meclisler oraların karar organlarıydı. Belde sakinlerinin mahalle müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulan ve karar organı seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan idari ve mali özelliğe sahip kamu tüzel kişiliğine ne ad verilir, ne diyoruz? Belediye adını veriyoruz arkadaşlar. Nüfusu kaç ve üzeri olan yerleşim birimlerinde belediye kurulabilir. İl ve ilçe merkezlerinde belediye kurulması nüfusa bakılmaksızın zorunludur zaten. Nüfusu beş bin ve üzeri yerlerde Cumhurbaşkanı kararıyla belediye kurulabilir arkadaşlar. Belediye idaresinin en üst karar organı kimdir? Belediye meclisi. Peki il özel idaresinin en üst karar organı kimdir? O da il genel meclisidir arkadaşlar. Belediyeler neyle kurulur diye soruyor. Belediyeler Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur arkadaşlar. Şuna dikkat. Nüfusu iki binin altına düşen belediyeler Cumhurbaşkanı kararıyla köye dönüştürüldü. İçişleri Bakanlığı kararı değil, bilginiz olsun. Nüfusu iki binin altına düşen belediyeler Cumhurbaşkanı kararıyla köye dönüştürülür. Belediye başkanı geçici olarak görevinden kim uzaklaştırır? İçişleri Bakanlığı. Görevine kesin yani nihai olarak son veren kimdir? Danıştay'dır arkadaşlar. Yerel seçimler kaç yılda bir yapılır? Yerel seçimler dediğim belediye seçimleri kaç yılda bir yapılır diyor. beş yılda bir, yap- bir yapılır arkadaşlar. Ayrıca da şuna dikkat edin. İl Genel Meclisi üyeleri, belediye başkanı ve belediye meclisi üyeleri, Büyükşehir Belediye Başkanı doğrudan yerel seçimlerle seçilirler. Büyükşehir Belediyesi oluşturabilmesi için nüfusun en az yedi yüz elli bin olması gerekir. Büyükşehir Belediyeleri neyle kurulur? Neyle kurulurdu? Kanunla.
Köy ihtiyar heyeti kimlerden oluşur? Arkadaşlar köy ihtiyar heyeti köy derneği tarafından seçilmiş üyelerle doğal üyelerden oluşur. İhtiyar heyetinin doğal üyeleri köyümün hocaları, köyün öğretmeniyle imamı ihtiyar heyetinin doğal üyeleriydi. Köy derneği kim peki? Köy derneği köydeki seçmenlere ne diyoruz biz? Köy derneği. Muhtarı ve ihtiyar heyetini kim seçiyormuş? Köy derneği. Muhtar seçilebilmek için kaç yaşında doldurulmuş olması gerekir? on sekiz yaş ve siyasi partiler muhtarlık için aday gösteremezler. Köyde imece ve salmaya karar veren kimdir? Köyde imece ve salmaya karar veren ihtiyar meclisidir. Ama köyün isteğe bağlı işlerini zorunlu hale getiren de köy derneğidir. İkisini karıştırmayın, tamam mı? Köyde imeceye ve salmaya karar veren ihtiyar meclisi. Yani köy tüzel kişiliğinin baktığınızda aslında köy tüzel kişiliğinin karar organı kim arkadaşlar? İhtiyar meclisidir. Köyde muhtar ve ihtiyar heyetini kim seçer? Şimdi söyledik, köy derneği. Köy derneği köydeki seçmenler demekti. Köy işlerinin köy halkı tarafından el birliğiyle gerçekleşmesi. El birliği usulü biliriz değil mi? Bu ne denir? İ M C iki bin on iki sınav sorusuydu. Köyün ortak işlerinin gerçekleştirilmesi amacıyla köy halkından toplanan paraya da salma denir. Salma salınıyor falan derlerdi ya. İdarenin kamu düzenini sağlamak, kolluk düzeninin bozulmasını önlemek ve kamu düzeni, özür dilerim, İdarenin kamu düzeni sağlamak, kamu düzeninin bozulmasını önlemek ve kamu düzeni bozulduğunda eski hale getirmek için üstlendiği faaliyetleri yürütmek için kurduğu yapıya ne denir? Kolluk denir arkadaşlar. Kolluğun temel amacı neydi? Kamu düzeni sağlamaktı. Genel idari kolluk makamlarım nelerdi? Kim genel idari kolluk makamlarım? Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanlığı, Vali ve Kaymakam. Personelim kim? Polis, jandarma, bekçi işte e, gibi yapılarda bizim kolluk personellerimizdir. Cumhurbaşkanı, İçişleri Vali, Kaymakam personeli, polis, jandarma, sahil güvenlik gibi kişilerdir. <coughs> En yüksek devlet memuru kimdir? Berk, sence kimdir?
Ee, en yüksek devlet memuru Cumhurbaşkanı hocam.
En yüksek devlet memuru Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'dır arkadaşlar. İllerin ve ilçelerin kurulması, kaldırılması, merkezlerinin belirlenmesi, adının değiştirilmesi, bir ilçenin başka bir ile bağlanması neyle gerçekleşir? Dikkat, kanunla. İl ve ilçe sınırlarının belirlenmesi derse ona Cumhurbaşkanı onayı diyeceğiz ki o detaya gireceğini çok sanmıyorum. Sanma, ne sanmıyorsak oluyor gerçi de. <laughs> Son sınav öyleydi yani. İl Özel İdaresi'nin en üst karar organı kimdir? İl Genel Meclisi. Peki İl Özel İdaresi'nin temsilcisi deseydim o zaman da vali diyecektiniz. Köy nasıl kurulur? Köy idari kararla, İçişleri Bakanlığı'nın idari kararıyla kurulur arkadaşlar.
Köy kurulmasıyla nüfusu iki binin altına düşen belediyeleri lütfen karıştırmayın, tamam mı? İkisi farklı şeyler. Nüfusu iki binden az olan yerlere köy. Nüfusu iki bin ile yirmi bin arasında olan yerlere kasaba. Nüfusu yirmi binden çok nüfuslu yerlere şehir denir arkadaşlar. Memurluğa girişte hangi ilkeler hakimdir? Memurluğa girişte eşitlik ve serbestlik ilkeleri vardır. Yani hepiniz eşit koşullara sahipsiniz. Ayrım yapılamaz ve serbestsiniz, istemiyorsanız da memur olmazsınız. Bu kadar basit diyor. Eşitlik ve serbestlik ilkeleri vardır. Devlet ve diğer kamu tüzel kişilerinin kamu yararının gerektirdiği hallerde karşılığı kural olarak peşin ödenen, özel mülkiyete bulunan taşınmaz bir malın tamamına veya bir kısmına kanunda gösterilen esas ve usullerle zorla el konulmasına ne ad verilir? Kamulaştırma. Kamulaştırmanın bir adı daha vardı. Neydi o arkadaşlar? İstimlak. İstimvalle karıştırmayın. İstimlak kamulaştırma demek, tamam mı? Kural mal edinme yöntemlerinden bir tanesi idarenin. Diğerleri neler göreceğiz şimdi zaten. Olağanüstü durumlarda idarenin gereksinim duyduğu taşınır malları, bak dikkat, hem taşınır diyor hem olağanüstü durumlarda kamu gücü kullanarak elde etmesine ne denir? İstimval yalnızca olağanüstü durumlarda kullanılır arkadaşlar ve taşınıra el konulur demiştik. Kamu yararını gerçekleştirmek amacıyla özel mülkiyete bulunan dikkat işletmelere el konulmasına devletleştirme denir. İdarenin mal edinme yöntemleri nelerdi? Kamulaştırma, istimval, devletleştirme, bir de geçici işgal vardı. Geçici işgal de bir bayındırlık hizmetinin görülmesi esnasında idarenin ihtiyaç duyması durumunda taşınmazı geçici süreyle kullanmasıydı arkadaşlar. Bir kamu hizmetinin sermayesi her türlü gideri ve kazancı, zararı ve ziyanı kendisine ait olmak üzere idarenin koyacağı şartlara göre sağlayacağı yetkiler ve menfaatler karşılığında özel hukuk, özel hukuk kişileri tarafından görülmesi veya yürütülmesi için yapılan sözleşmelere ne ad verilir? Kamu hizmeti imtiyaz sözleşmeleri adı verilir. Yani bir kamu hizmetini ne yapıyor? Özel kişilere de gördürüyor. Buna ne deniyormuş? Kamu hizmeti imtiyaz sözleşmesi deniyor. İdarenin mal edinme yöntemleri nelerdir? Şimdi saydık. Kamulaştırma, istimval, geçici işgal ve devletleştirme sınav sorusuydu. Hangisi mal edinme yöntemi değildir diye sordu. Cevap özelleştirmeydi. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu. Devlet ve diğer kamu tüzel kişilerince genel idare esaslarına göre yürütülen asli ve sürekli kamu hizmetlerini ifa ile görevlendirilen kamu görevlisine ne ad verilir? Ne denir? Memur. İnşallah siz olacaksınız ya bundan, tamam mı? Memur kalpsiz.
Aa ne çıktı Berk bak. Ben memurla öğrencilerim arasına kalp koymak istemiştim. Memur kalpsiz çıktı.
Bilinçaltı mesajı var hocam.
<laughs> Değişik. Memur kalpsiz, kalpli memurlar olun, tamam mı? Devlet memurlarına yaptıkları hizmetler içinde lüzumlu bilgilere ve yetişme şartlarına uygun şekilde. Dikkat! Sınıflar içerisinde en yüksek derecelere kadar çıkma imkanı sağlayan ilke ne denir? Kariyer ilkesidir, değil mi? Bulunduğum dereceden üst kademelere kadar çıkmamı sağlayan ilke kariyer ilkesidir. Devlet kamu hizmet, devlet kamu hizmetlerine girmeyi sınıflar içerisinde ilerleme ve ilerleme ve yükselmeyi. Bak sakın bunu görünce kariyeri atlamayın arkadaşlar. Devam edin soruya. İlerleme ve yükselmeyi, görevin sona erdirilmesini yetenek sistemine dayandırmak, bu sistemin eşit imkanlarla uygulanmasını, devlet memurlarını güvenliğe sahip kılma amacı olan ilke nedir? Memurluk mesleğinin yetenek esasına dayandıran ilkeye biz liyakat ilkesi deriz. Sakın şunları görünce atlamayın hemen, tamam mı? B sınıfı kadrolar, masa başı memurlar hangi hizmet sınıfına yer alır? Şimdi memurlukta on iki tane hizmet sınıfı var. İşte mesela öğretmenler eğitim hizmetleri sınıfında, hemşireler, ebeler sağlık hizmetleri sınıfında, imam din hizmetleri sınıfında gibi. Soru ne diyor? B sınıfı kadrolar, masa başı memurlar hangi hizmet grubunda yer alır? Genel idare hizmetleri sınıfında yer alır arkadaşlar. Memuriyette adaylık süresi en az ve en fazla kaç yıldır? En az bir yıl, en fazla iki yıldır. Adaylık süresi içinde aday memur süre, süre sona ermeden adaylıktan çekilirse kaç yıl süreyle memuriyet alınmaz? üç yıl süreyle aday memurken eğer çekilirseniz üç yıl memur olamazsınız arkadaşlar. Memurun atanması görev yapılan yerden başka bir yere yapılmışsa bildirimin yapılmasına itibaren yol hariç kaç gün içinde göreve başlayacak? Ataman bulunduğun yere yapılmışsa atamanın atama tebliğini izleyen <clears throat> ertesi gün başlarsın. Farklı bir yere yapılmışsa on beş gün süreniz vardır der. Tamam. <clears throat> on beş gün arkadaşlar. Memurlara mal bildirim süresi kaç yıldır? Mal bildirim süresi beş yıldır. Sonu sıfır ve beşli biten yıllarda mal bildirimi yapılır. iki bin, iki bin beş, iki bin on, iki bin on beş, iki bin yirmi, iki bin yirmi beş gibi, tamam mı? Kıdemi bir yıldan on yıla kadar olan memura kaç gün yıllık izin verilir? Arkadaşlar kıdemi bir yıldan on yıla kadar olan memura yirmi gün yıllık izin verilir. Kıdemi on yıldan fazla olanlara ise otuz gün yıllık izin verilir. Memurların haftalık çalışma süresi genel olarak kaç saattir? Genel olarak memurlarımız kırk saat çalışırlar haftalık. Memurlara uygulanan disiplin cezaları nelerdir? Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve devlet memurluğundan çıkarılma, yani ihraç edilme. beş tane. Çok severler bunu, dikkat edin.
Memura görevinde ve davranışlarında daha dikkatli olmasının yazıyla bildirilmesine ne ad verilir? Uyarma. Memura görevinde ve davranışında kusurlu olduğunu yazıyla bildirilmesine kınama denir. Arkadaşlar bak dikkat edin. Davranışında dikkatli ol diyorsa uyarma, davranışında kusurlusun diyorsa kınama. Karıştırmayın ikisini. Göreve sarhoş gelen bir memur hangi disiplin cezasıyla karşı karşıya kalır? Göreve sarhoş gelen bir memur kademe ilerlemesinin durdurulması cezasıyla karşı karşıya kalabilir. Bir alttaki soruda diyor ki kademe ilerlemesi cezası alan bir memurun kademe ilerlemesi ne kadar süreyle durdurulabilir? Kademe ilerlemesi bir ile üç yıl aralığında durdurulabilir arkadaşlar. Memurlara verilen disiplin cezalarına karşı, karşı hangi yargı koluna başvurmalıyım? Tabii ki idari yargı koluna başvurulur. Memuriyetten çıkarma disiplin cezası kararını kim alır? Memuriyetten çıkarma yani ihraç kararını Yüksek Disiplin Kurulu alır arkadaşlar. Uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezaları için memura tebliğinden itibaren kaç gün içinde disiplin kuruluna itiraz edebilir? Memur kaç gün içinde itiraz edebilir diyor. yedi gün içinde itiraz edebiliyor. Memurluk nasıl biter onu sormuş. Memurluğu sona erdiren haller nelerdir? İstifa, müstafi sayılma. Müstafi sayılma da çekilmiş sayılma demekti arkadaşlar. Emeklilik, koşullarda eksiklik, memuriyetle bağdaşmayan bir görev ve ölüm gibi durumlarda memurluk ne yapar? Sona erer. Açığa almada memurluk direkt bitmez, dikkat edin, tamam mı? Devir teslim işlemlerini gerçekleştirmeden istifa eden memur kaç yıl memur olamaz? üç yıl memur olamaz arkadaşlar. Memur adaylıktan asili atandığında göreve vaktinde başlamazsa müstafi sayılır, değil mi? Mesela başka bir yere ataman yapıldı. A'dasın B'ye ataman yapıldı. on beş gün içinde başlayacaktın. Ee, başlamazsan müstafi yani çekilmiş sayılırsın ve bir yıl süreyle de memur olamazsın diyor. Kadın memura doğumdan önce ve doğumdan sonra toplam kaç hafta analık izni verilebilir? Arkadaşlar doğumdan önce sekiz, doğumdan sonra sekiz olmak üzere toplamda on altı hafta kadın memurda doğum izni vardır. Bu sekizi işte yedi, dokuz olarak falan da kullanabiliyorlar. Bir sıkıntı yok onda yani. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memurların yasakları nelerdir? Haydi bakalım. Başka bir görev almak yasak. Bir sanat ve ticaretle uğraşma yasağı, tarafla davranma yasağı, siyasi faaliyette bulunma, siyasi partilere girme yasağı, hediye ve çıkar sağlama, gizli bilgileri açıklamak, ayrıldığı kuruma karşı görev almak, grev yapmak, toplu eylem ve harekette bulunmak, denetimdeki teşebbüsten menfaat sağlamak gibi durumlar memurlara yasaktır. Yapılırsa disiplin cezasıyla karşı karşıya kalır memur.
altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memurların ödevleri nelerdir? Onlara bakalım. Anayasaya ve kanunlara uygun davranmak. Hizmeti kişisel ve kesintisiz yürütmesi gerekiyor. Hiyerarşik üste bağlılık ve itaat, kıyafet yükümlülüğü, mal bildirim ödevi, resmi belge araç ve gereçleri iade, davranış ve işbirliği içinde olmadan memurun ödevleri arasında yer alır arkadaşlar. Memurlarımızın mali ve mesleki hakları vardır. Maaş hakkı nasıl parayla ölçebiliyorsan mali haktır. Bir de mesleki hakları vardır. Memurlarımızın mesleki hakları nelerdir? Hadi gelin onlara bakalım. Güvenlik, izin, hizmet, terfi, sendika, uygulamayı isteme, emekli hakkı, çekilme hakkı, müracaat, şikayet ve dava hakkı gibi haklar memurlarımızın mesleki haklarıdır arkadaşlar. Uyarma, kınama ve aylıktan kesme disiplin cezasını kim alır? Çıkarmayı kim alıyordu? Yüksek Disiplin Kurulu alıyordu da memuriyetten çıkarmayı Yüksek Disiplin Kurulu alıyordu. Uyarma, kınama ve aylıktan kesmeyi disiplin amirleri alır arkadaşlar. Emre itiraz etmek, amire saygısız davranmak, devlete ait resmi araç gereçleri özel işlerine kullanmak, kaybetmek, iş arkadaşlarına ve iş sahiplerine kötü muamelede bulunmak, görev yerinde genel ahlaka aykırı davranışlarda bulunmak gibi hallerde memura hangi disiplin cezası uygulanır? Kınama uygulanır arkadaşlar. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memurlar için kaç hizmet sınıfı öngörülmüştü söylemiştik. Memurlar için on iki tane hizmet sınıfı vardır arkadaşlar. Tamam. Böylelikle tamamlamış olduk hepsini idare hukukunda sorularla güzelce bir tekrar yaptık arkadaşlar. Ekstra deneme çözümü falan da atacağım YouTube'a, bilginiz olsun. Attıkça zaten sizlere duyuracağım ben. Umarım çok çok faydalı olmuştur. Hızlıca bir tekrar yaptık. Berk, bir şey diyor musun?
Evet hocam.
Berk de size başarılar diliyor diye düşünüyorum bu keski sınavda.
Evet. Başarılar diliyorum.
Hepinize başarılar diliyor. Hiç kimsenin emekleri boşu boşuna gitmesin inşallah arkadaşlar. Her şey gönlümüzce olsun. Neyse, denemelerde görüşeceğiz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.